Şimdi şeyle Hindistan ceviziyle limonu karıştırıp içiyoruz. Ne? Seu irmão que fazenda ali. Ele vende muito, muito popular. Ah, boa.
Oi, posso provar?
Gosto? Muito bom, hein? Ok.
Delícia!
Şimdi buradan e, Pelourinho'dan e, Salvador'un o elevatör tarafına geçeceğiz. O meşhur o asansöre binip oradan plaja gideceğiz. Onde você vamos à praia?
É, é praia do... Eu ia falar do morcego, mas não é do morcego, não é do sossego.
<laughs> Você calma, calma, pânico, né? <laughs>
O quê?
Hatta şimdi şu işte ben hep bana diyordunuz ya hep o aynı yerde falan çekiyorsun videonu falan. Biraz da çık dışarılarda sahilleri falan gez. Şimdi oraya gidiyoruz bu kız arkadaşla falan. Fala um pouco turco?
Eu não entendo nada que você tá falando.
Os turcos estão olhando você agora.
Ah, sim, sim.
Você gosta do turco, né?
Se eu gosto do turco?
É.
É o único que eu conheço, né?
Ay, ay, ay. Şimdi şurası belediye binası meşhur. Aqui é o que é isso? Prefeitura?
É, acho que sim.
Você não lembra? Você, você é baiana, mas solteiro, mas você, você não sabe nada.
Eu tô oito anos fora. Sou baiana, mas eu tô há oito anos fora. Mentira, eu tô há oito anos fora da minha cidade. Eu estava na Chapada
Şöyle biraz da kendimiz de çekelim de adamlar dışarıya çekiyorsun, biraz da kendini çek. Ya kendimi çekeyim de ne çekeyim? Aha abi yüzümü görün biraz, tamam. Ama önemli olan dışarıyı göstermek. Ya benim yüzümü görmek de önemli değil. Ha tabii arada bir göstereyim ben kendimi de. Şöyle. Şimdi bir dakika. Şu, şimdi şu meşhur. E, şimdi şurada denizler var. Şu meşhur asansör, bakın burası e, Salvador'un simgesi. Salvador'un simgesi. Hemen bir tane oradan sinek yana, yanaşacak bana da. Ben şöyle uzaklaşayım. Bir şey satmak için yanaşacak bana ama şurada bakın şurası nasıl ki Paris'in Eyfel Kulesi var, İstanbul'un Kız Kulesi var. Buranın da şeyi simgesi, buranın da simgesi bu asansör. Bu fotoğraflarda hep böyle asansörü gösteriyor. Salvador denince hep fotoğraflarda bu asansörü gösteriyorlar. Şu ilerisi de daha biraz daha büyüteyim.
Şu ilerisi de eskiden kölelerin hapsediyor, hapishanesiydi. Öyle yaramazlık yapan, itaat etmeyen köleleri orada işkence edip dövüp orada köpek balıklarını atıyorlardı. He, şimdi orası şöyle bir ufak yapayım mı? Yok. He. No, obrigado.
Esse não se paga, da prefeitura de boas-vindas com respeito à educação.
Já peguei, já peguei. Eu sei, já peguei. Obrigado. Şimdi şimdi buradan şimdi buradan asansöre bineceğiz. Ee, şeye doğru gideceğiz. Evet, plaja doğru gideceğiz. Plajda biraz e, oturup bir şeyler içeriz, yeriz, içeriz. Ha. Ha.
Guarda o celular, criatura de Deus. Vai entrar no, no coisa, você vai, vai ficar com o celular.
Evet, işte panorama dışarıdan, şeyden, asansörden dışarısı.
Uma coisa, eu preciso de moeda pra entrar no coisa, né?
Evet, deniyor bu. Deniyor. O on beş santim, on beş kuruş şeyde bu asansöre binme parası. Ben de bir elli kuruş vardı, onu vereyim. Vamos, aqui Alina. Evet. Şuradan geçiyoruz böyle. Şimdi şurada asansörlere gideceğiz. Oradan aşağı, buradan aşağı ineceğiz. Dediğim gibi buraya gelmek isteyen Türkler, yani yaşanılacak yer, güzel yer. Ha, e, o kadar da pahalı değil. Hayat e, yani e, şey fazla uçmazsanız akşamları e, bayağı uygun. Şimdi şuradan gidelim.
Bora, com segurança, né, filha? Bora, bora, bora. Licença, boa tarde.
Asansöre bindik. Asansörü düğmeye basan biri var.
Pode guardar agora, você não, você vai mostrar na cabine?
Şöyle. Yani bu videoyu da değişiklik olsun diye hep söylüyorsunuz. Ya hep Pelourinho'dan, otelinden, motelinden gösteriyorsun da çık biraz gez falan diyorsunuz. Doğru diyorsunuz. Öyle. Kız arkadaş da ben oteldeydim. Kız arkadaş geldi. Ya ne duruyorsun burada? Hava sıcak. Gidelim plaja. İyi dedim, hadi gidelim madem. Ben yoksa öyle plaja falan gidecek değildim de o beni zorladı. Ondan sonra gidelim, hem de giderken de dedim biraz çekeyim siz de görün. Şimdi buradan kapatayım da. Şurası da demin işte asansörden indik. Şu asansör.
Şimdi burada sahilden yat limanı var. Oradan karşıdan adalara giden vapurlar var. Ee, bu hafta belki o vapurlara biner giderim adalara. Şu ilerideki orası şey vapur iskelesi. Oradan adalara gidiliyor. Bir de adalara giderim, giderim oradan çekerim size. Bu da yine şeyin sembollerinden Salvador'un hani e, iri kalçalı kadınları temsil eden şey, iri, iri kalçalı Salvador bayanlarını temsil eden bir şey. E, heykel gibi bir şey var. Güneşten de ben de göremiyorum nasıl çektiğimi. Şunu biraz küçülteyim. Şu şekilde. Vamos. İşte uzaktan böyle görüyoruz. Biz işte ben şimdi şu yukarısı Pelourinho. Yani şu yukarısı o hani Sultanahmet gibi tarihi yer Pelourinho, tarihi turistik yer Pelourinho. Orada hostelim zaten orada. Burası da aşağısı daha burası genelde hep böyle büroların olduğu yer. Yani daha çok ticaret şeylerin olduğu yer, ofislerin olduğu yer. Oralar biraz eski bakımsız kalmış ama yeni yeni bakın trafo yapıyorlar, şey tamir yapıyorlar, yeni yollar. Okey, fazena aqui metro.
Aí eu não conheço.
Você não sabe nada, o não sei, não sei. Ayda, você mora aqui, mas você não sei nada.
Eu moro aqui, mas eu passei oito anos na Chapada Diamantina. Voltei tem um ano e meio para Salvador, virei gringa na minha própria cidade. E ele tá fazendo hora na minha cara.
Tem que saber, hein? Aqui tem
Eu vou colocar no Varela, vou fazer uma denúncia.
fazenda no metro, ou outro autoroute, que isso?
Você tem que perguntar pra mim.
Renovar.
Não pergunta pra mim, gente.
Yeniliyorlar buralar demek ki. Bak o eski yerlere böyle yeni yapıyorlar. Kıza soruyorum diyorum sen burada oturuyorsun. Bu ne yapıyorlar buraya? Ta, yol mu yapıyorlar, metro mu yapıyorlar, çalışıyorlar. Kaç geldiğimden beri tamir var. Ben de bilmiyorum diyor.
Quando a gente vai atravessar, você pergunta para o pessoal que tá trabalhando.
He?
Aí eu pergunta assim, essa obra de que é mesmo? Tá fazendo o quê?
Gideyim diye sorayım senin için. Ne? Karşıya mı geçeceksin benim için sormak için?
Aí eles falam.
Ezileceksin yollarda. Neyse. Böyle. Güzel oluyor buna. Bak hep o. Tamam. Todos antigas reformado talvez, ne? O eski binalar herhalde yenileyecekler.
Sim.
Bayağı bir bakımsız kalmışlar. Tamam, belediye demek ki yeniliyor.
Ah, só não pode mudar a frente do caminho canto, que é um patrimônio cultural e material.
He?
A parte da frente não pode ser mudada, só de dentro pra fora. Só da porta pra dentro.
He. Ben bu kızı şeye benzetiyorum. O Türkan Şoray'ın kardeşi vardı. Hal Hal şarkısını söyleyen. Neydi onun adı? Ayağında gümüş hal hal şarkısını söyleyen.
Essa pé de
Ha, bunlardan manga ağaçları.
Que fruta é essa? Não tô vendo. Essa laranja.
Ha bak burada mangalar var. O ayağında gümüş hal hal söyleyen.
Olha. Ah, eu acho que é jaca.
Yaka.
Eu acho que é jaca.
Ha, meyve. O neydi? Şoray, Nazan Şoray ya. Nazan Şoray'a benziyorsun. O Nazan Şoray'a benzetiyorum. Siz benzettiniz mi acaba?
Chorar em casa?
Tem Ator, aktrist Türkiye. Hı?
Atriz da Turquia?
E, Kantara tamam, nome de Nazan Şoray.
Ah, tá. Não conheço não.
Você parece ela.
Eu?
É.
Ah, mesmo? Eu nem conheço a minha. Vou pesquisar depois. Não
He, gençliğimizin şeyleriydi. Rüyalarımıza giden kadınlar Nazan Şoray, Türkan Şoray. Tabii o zamanlar e, hani derdik ya at gibi karı, taş gibi. E, bu da işte böyle bir şey.
Ai, meu Deus.
Neyse, devam ediyoruz. Plaja az kaldı. Şimdi bu giderken şimdi bir de şeye bakalım, buradaki benzin fiyatlarına. Şu anda dizel, motorin dizel altı on yedi, etanol o ayrı bir şey. Gazolina beş yetmiş. Gazolina şey değil mi ya? Mazot, mazot. E, dizel de mazot. Nasıl oluyor? Orayı anlayamadım ben. Öbürü benzin herhalde beş seksen dokuz olan. Ee, şimdi bunu şimdi altı oldu. Eskiden beşe çarpıyorduk. Şimdi Türk lirası iyice düştü, düştü, düştü. Bir, bir real altı, altı oldu. Yani altıya çarparsanız otuz altı mı oluyor? Aşağı yukarı bir, bir litresi otuz altı liraya geliyor. altıya çarparsak. otuz.
Olha, não fica mexendo no celular enquanto a gente estiver coisando não ali, ó. Pra não acontecer de ter discussão, essas coisas que não pode.
Türkiye'de de zaten otuz lira civarında herhalde yani aşağı yukarı. Geldik şeye. Plaja geldik. Halk plajına yine yakın olduğu için buraya geldik. Buraları tercih ediyoruz. Şimdi güzel bir yer bulalım kendimize. İşte böyle. Geliyoruz. Ben bugün gelmeyecektim. Ya otelde kalıyordum. Otelde. Geldi kız geldi. Ne yapıyorsun burada ya, gel. Dinleniyorum, yatıyorum falan dedim. Yok gel. Hava çok sıcak, gidelim plajda, orada orada dinlenirsin dedi. E dedi. Bu da artık bizim şeyimiz oldu bir nevi. Kankamız oldu. Yani o da o da kaz gelen yerden tavuk esirgemez ya, esirgenmez ya, buldu bizim gibi güvenli bir limanı. Yani ya biz de mahcup etmiyoruz onu tabii, şey yapıyoruz. E, hakkını veriyoruz. Hakkını veriyoruz de dediğim. Yani yanlış yapmıyoruz kıza. Güzel şeyler var burada da. Benimle yanımda olduğu zaman kendini mutlu hissediyor, güvenli hissediyor. Yani zaten bunlar buradaki kızların en büyük şeyi bu şeydi, E, derdi e, sığınacak bir liman olsun da öyle dürüst bir insan olsun da onun yanında artık e, devamlı kalayım diyor. Bu da şimdi benim de burada hostel falan açtığımı söylemiştim ona ya, hostel alacağım falan. Tamam dedi, ben senin artık sen beni kov, şey yapana kadar senin yanındayım dedi. Yani sen beni istemediğin istemediğin süre istediğin istemediğin kadar ben yanındayım, senden ayrılmam diyor. E işte tamam diyorum ben de, takıl şimdilik yanımda, böyle şimdilik yanımda takılıyor.
Pra lá tá, tá, é...
Notem e, sombro.
Cadê a sombra?
Vamos da. Neyse. Şimdilik takılıyor yanımda da, bakalım ne yapacağız. İşime de yarar çünkü ben de ekibimi kurmam lazım da. Şimdi Mart ayında kendi ekibimi kuracağım. Mart ayında şey yaptığım zaman e, şeyin sonunda nedir adı, karnavalın sonunda hosteli kendi, kendim düzenimi kurduktan sonra kendi resepsiyonisti bilmem nesi hepsini kendim ekibimi o zaman kadar hazırlamam lazım zaten.
Eu acho que a gente vai ter que fazer que nem o pessoal ali.
Şöyle biraz da kendimi çekeyim de hep diyorlar, diyorsunuz ya biraz da kendini çek, biraz da kendini çek. Şöyle işte böyle. Geldik Karadeniz'in hırçın dalgalarından kalkıp Brezilya'nın yumuşak sahillerine göç ettik. Bakalım kısmetimizde neler olacak. Hadi hayırlısı diyelim. Geldik buralarda kısmetimizi arıyoruz işte. Dürüst olduğun sürece, şey olduğun sürece her zaman kazanırsın aga. Yamuk yapmayacaksın. Yani hem kendini hem şeyini, yaşadığın ülkenin şeyini düşürmeyeceksin. Kalitesini. Böyle bir.
Bora pegar dois, Ata? Um pra mim, pra ti?
Peki peki. Dondurmacı geldi. Dondurma alacağız. iki reale dondurma. Aqui aqui. Na tenho cinquenta.
Ah, eu só tenho cinquenta.
Você tem moeda?
Peraí. Não, não tenho não.
Dondurmacı.
Você não tinha de cinquenta não, é dois. É. Você gosta de amendoim? Porque eu só dou um pix.
Bu şimdi fıstıklı amendoim diyorlar.
A vida tá morta. Qualquer coisa você pode mandar pra ele pelo Pix.
iki real mi diyor? Dur.
Não, eu falei o troco você pode mandar pelo Pix.
elli lira verdik de elli, elli real adamda para yok, elli lira boza, bozacak.
Peraí, calma.
Dedi sen ne yaptın? Bizde o kadar para varsa dondurmacılık yapmayız.
Ha şimdi cep telefonundan vay be dondurma bile bu kadar iki reallik dondurma ve cep telefonundan fonksiyonadu asim.
Nada vermelha, você que tá menos gelada. Você vai ficar falando ainda, você vai descongelar.
He. Cep telefonunda ödeme yapıyor. Bunlar ne biçim iş ya? Ben daha bu, bu işleri anlama, anlamıyorum.
Eita, que água gostosa!
Vallahi cep telefonu iki real için cep telefonundan ödeme yapıyor. Nasıl iş?
Nem preciso ir pra lá, a água tá me trouxe pra lavar os pés.
Bu sistem Türkiye'de de var mı acaba? Geçen Uber'de de öyle yaptı. Cep telefonundan ödeme yaptı. Uber'e.
Peraí, eu vou deixar eu abrir o aplicativo aqui.
Neyse. Şimdi Türk kültürüyle Brezilya kültürünü yoğuruyoruz burada. Kültür şeyi yapıyoruz. Kaynaşması. Kıvırcık saçlarına, ak düşmüş kaşlarına, köyün yamaçlarına, yaslan be Halil İbrahim. Vay be, nerelerden nerelere be. Türkiye, Türkiye bambaşka yine de ya. Bambaşka. İnsan özlüyor Türkiye. Böyle güzel bir ortamda olsam bile Türkiye'yi özlüyorsun ya. Kanımıza işlemiş kardeşim, ne yapalım? Memleket sevdası, memleket şeyi çocukluğumuzdan beri içimize işlemiş. Biraz uzak kaldık mı memleketimizden hemen şarkılarını söylemeye başlıyoruz. Bak
Que foi, Ata?
Gosto.
Eu tô descabelada.
<laughs>
Como é que puxa meu cabelo desse jeito? Não.
Ah, gosto de ca cabelo friso. Abre para mim, por favor. Abre para mim. Você paga como tele celular? Telefone? O sistema de te celular, como você paga?
Como assim?
Você paga celular?
Internet, sim.
Internet?
Eu faço a recarga.
Não, não conhece este sistema.
Não conhece? Eu vou te ensinar depois.
Ah, é? Mesmo dois reais, quatro reais, você pagou internet. Pix? Não sei o sistema da Pix.
Eu faço. Ô, moço! Ai, meus olhos.
Güzelce bir yüzdük.
Ei, qual o Pix? Hã?
Yüzdük, eğlendik. Kültür uyu şeyi yaptık. Kaynaşması yaptık burada bile.
nove dois oito três zero quatro sete quatro.
Şöyle bir çekeyim. Ee, adama şimdi telefondan Pix diye bir sistem varmış. Ben bilmiyorum. Türkiye'de bilen var mı? Adama Pix'ten ödüyor vallahi. Nasıl yapıyorlarsa biz bayağı bir çağın gerisinde mi kalmışız bu? Pix mix işini bilen varsa bana yorumlarda yazsın. Satan satan.
Dá cinco por dois, né?
Neyse. Şurada da Bayağı bir plaj dolmaya başladı yavaş yavaş. Yaşıyoruz işte burada ya. Güzel yaşıyoruz. Yani hak ettik moruk, hak ettik yaşamaya. Fransa'da da, Türkiye'de de hep hep acı, keder, üzüntü, deprem oldu ağladık. Üzün bir ay böyle üzüntümüzden yemek bile doğru düz yemek yemedik. Başka bir şey oluyor. Hep acı, hep acı, hep acı. Biraz da böyle şey yapalım dedik. Biraz da kendimize böyle nefes alalım. Hayatımızı biraz yaşayalım böyle. Biraz böyle burada biraz Kadir, Kadirizm takılacağım. Kadir İnanır gibi.
Ah, que eu pra você, peraí.
Evet. Abri por, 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 por favor. Ben Kadir. Hangi Kadir? Deli Kadir ulan. Böyle falan.
Ah, eu não entendo nada que você fala.
Neyse. Evet, yüzdük, gezdik, eğlendik. Bayağı bir güzel oldu bugün.
É,
Arkada da top oynuyorlar. Günümüz bugün de böyle geçti. Sizle de paylaşayım dedim. Bana sürekli diyordunuz ki ya hiç çekmiyorsun, yapmıyorsun. Hep aynı yerleri çekiyorsun. Ha, buraları da çekmiş olduk böyle. Oy. Öyle kamera.
oh, meu Deus, eu tô tão afetada.
Ay, ay. Şimdi böyle diyorsunuz ki kendini çek diyorsun. Kendimi de çekince ses gelmiyor. Ses alttan ses gelmiyor. Uzak kaldığı için. <clears throat> O yüzden ah, aha böyle. Bir de böyle yukarılar çekelim böyle. Herkes top oynuyor. Bu Brezilyalar plaj futboluna bayılıyorlar ya. Her yerde plaj futbolu var. Şimdi yavaş yavaş kalkıp gideceğiz. Bir, bir duş alırız şeyde. Ondan sonra. Gelmek isteyenlere tekrar söylüyorum. Yeni bir hayat kurmak isteyenler, emekli olup da e, az bir şey birikimi olup da yeni bir hayat kurmak isteyenler, buralar ideal. Pasaport, şeyde vize yok, kıl yok, tüy yok. Tek buranın dezavantajı biraz uzak olması, uçak biletlerinin biraz pahalı olması. Başka da bir sıkıntı yok. Yani yavaş yavaş zaten birbirimizle konuşacağız, anlaşacağız, bakacağız ortama. Bunlar da şey kayık eğitimi görüyorlar okulu, kayık okulu, kano okulu. Biraz büyütelim bakalım. Evet.
Yavaş yavaş kendimize ısınacağız. Ya şimdi benim de kafama takılan bir şey var. Ha, o büyük gemi de var orada şurada çıkıyor. Kruzör gemi. Adam çekmiş şeyden. Yok Tayland'da işte Tayland'da kadın kız bana evine davet etti. Yok Hintli kadın beni e, bana evine gel, gel dedi. Yok bilmem Tayland'da işte sonu mutlu biten e, masaja girdim. Yani bir sürü lagaluga muhabbetler ama bakıyorsun adam beş yüz bin, bir milyon seyredilmiş. Ya kardeşim ne kadar böyle abaza insanlar varmış böyle seyretmek isteyen, anlamadım ki. Yani yok hep aynı mevzular, hep aynı. Yok beni şeye davet, kız işte Kolombiyalı kız beni evine davet etti. Yok beni Taylandlı kız bana masaj teklif etti. Yok Tayland'da çılgın geceler. Hep aynı. Bakıyorsun bakıyorum hep aynı. Mevzular hep aynı. Konu yok. Ortada doğru düz bir konu yok. Yani ben en azından burada diyorum gelin burada ticaret yapın. Ufak ufak en azından küçük ticaret yapabilirsiniz. Yeni bir hayat kurabilirsiniz. Yani bir şey bilgi vermeye çalışıyorum. Yani buraya gelmek isteyenlere, yeni bir hayat kurmak isteyenlere, ticaret yapmak isteyenlere. Ama adam atmış öyle bir tane kız fotoğrafını. İşte ta beni evine davet etti. Bir bakıyorsun ona bir milyon izlenme. Ulan nedir bu kardeşim ya? Bakıyorsun abone, abone, abonelerine yüz bin, iki yüz bin. Lan bize bakıyorsun ha, bir şey yok ortada. Yani demek ki ya ben yine şeyimden vazgeçmeyeceğim. Ben kardeşim ben öyle yok bana fazla izlenme şu bu falan derdinde değilim. Ha, ben burada kendi hem kendimi hayatımı yaşayacağım. Yaşadıklarımı da sizle paylaşacağım. Bak o gemiler İstanbul'da da vardı aynısı. M M S C var. Bunlar çok büyük bir şirket. Dünyanın her tarafında var. Şöyle biraz büyüteyim onu. Zaten büyük. Her yere demek gidiyorlar ha. Ondan sonra yani adam koyuyor fotoğrafını, iki tane kız fotoğraf baş şeyine, altına da başlık yazıyor. Beni evine davet ettiler. Ee, davet etti, ettilerse ne oldu? Yani sabaha kadar vuruştunuz mu? Vuruştunuzsa ne olmuş? Vuruştuysan vuruştun. Yani büyük olay mı? Bir bakıyorsun ama altına beş yüz bin, bir milyon seyreden. Ve şeyleri, aboneleri üç yüz dört yüz bin. Yani insanlar böyle şeyleri mi, böyle şeyleri mi anlamıyorum ki yani. Neyse ben öyle şeylerle de değilim. Ben dediğim gibi ben burada hem ya hem ticaret hem tatil yapıyorum. Yaptıklarımı da sizle paylaşıyorum. Ha baktım ki olmuyor. İnsanların ilgisine göre değerlendireceğim zaten. Baktım ki millet öteki şeyleri seviyor. Böyle ne dedim, beni evine davet etti. Yok beni e, travesti beni e, sabaha kadar mikti, aldı. Yataktan e, yatağa bağladı. Cart curt. Hep hepsi uydurma şey. Mizansen. Gö gösteriyorlar bir tane kızın fotoğrafını çekiyorlar. Beni sabaha kadar e, evinde şey yaptı. E, travesti beni sabaha kadar e, mikti.
Bir sürü hikayeler, yalan dolan hikayeler ama seyreden bir sürü seyrediyor. Ben de dediğim gibi bakacağım öyle. Yani eğer baktım böyle izleme oranlarıma da önemli tabii o da. Baktım ki fazla ilgi yok, şu yok, bu yok. Ben de kendi başıma kapatacağım. YouTube, YouTube yapmıyorum öyle. Kendi, ha sizle dertleşiyorum, o ayrı dava. Bu dertleşme devam eder de. Başka türlü dertleşirim. Alırım karşıya direkt karşımda konuşurum. Öyle oraya gittim, buraya gittim, şöyle bu mesela plaja gittim falan filan muhabbetlerine girmem. Bu ne biçim kızlar? Saçlarını kesmiş. Hakikaten tam böyle şey vardı, eskiden Conan diye bir film vardı. Onda böyle şey vardı. Neyse biz de aynı ötekiler gibi şey yapmayalım böyle, yok. Kız beni evine getirdi, yok o kız bana şey yaptı, muhabbeti yapmayalım. Dediğim gibi böyle. Bundan sonra bakacağım. Şimdilik zaten yedi yüz falan civarında bir abonem falan var. Ben size ötekiler gibi bana abone olun şöyle böyle demiyorum ama yani insan yaptıklarının emeğinin karşılığında bir, bir ilgi, ilgi motive olmak için ilgi ister, beğeni ister. Ee, baktım ki olmuyor. Ee, kendi kafama göre, dalgama göre takılırım artık bundan sonra. Hadi herkese selamlar.